Evet arkadaşlar, e, bugün video çekeceğiz gene. Her zamanki gibi yeni kıyafetler aldım. Yeni kıyafetler aldım. Kanka bak, sesim duyulmuyormuş. Duydu o zaman göreyim. Sanki benim ekstra bir mikrofonum var. Öyle işte. Evet. Bugün çok bağıracağım. Ama size sesim normal gelecek. Duydunuz mu beni? Duydunuz, duydunuz herhalde. Neyse, videomuza başlıyoruz. Lan bağırınca sesim çok kötü oluyor. Evet, videomuza başlayacağız arkadaşlar. Ee, bugün ee, şöyle yaklaşayım da. Oğlum ezilme bak. Limon. Civciv gibi yerde dolaşıp duruyor. Sapsarı zaten. Ezilme. Ee, evet arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan kıyafetleri çıkaralım. Ee, arkadaşlar bugün hastaneye gideceğiz. Hastanede e, e, hastanede ne yapacaktık biz? Heh. E, bebeklerimize bakacağız. Yani o kısmı sürpriz olsun size. Şimdi biz hastaneye gidelim. Orada buluşuruz arkadaşlar. Gel şuraya. Aşkım. <laughs> Evet, gideceğiz. Gidelim o zaman. Ve gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. İki tane var. Neyse, geldik hastaneye. Ee, evet. Şöyle geçin efendim. Tamam. Geçelim. Şöyle. Tamam. Kardeşim sence nasıl bir şey olacak? Kardeşim sence nasıl bir şey olacak? Vallahi ben de bilmiyorum kardeşim ya. Neyse, görürüz bakalım. Evet, bakıyoruz şu anda. Anam çok tatlı. Evet. Cinsiyeti belli mi? Ee, bakalım. Daha pek de belli değil. Ya. Of.
<sighs> Belli değilse ne yapacağız biz? Vallahi bilmiyorum aşkım. Of. Ya. Ya. Ben gidiyorum. Peki kaç tane? O iki tane kesin. Uf. E bizim şimdi fotokopi almamız gerekmiyor mu burada? Ee, şurada bir yer var, oradan alacaksınız. Üf, tamam biz alalım gelelim o zaman arkadaşlar. Çocuklar siz burada durun babanızla. Ya da gelin hadi ya. Aşkım sen tut. <laughs> Evet arkadaşlar biz fotoğrafını aldık. Fotoğrafı aldık. Bu ne lan? Bir bakayım. Ya. İğrenç. Ee, evet arkadaşlar aldık. Bizim bebeğimiz de öyle mi olacak? Çok tatlı. Çocuklar siz yere inin be. Aşkım yatak alsak ya. Tamam soralım. Ee, beyefendi biz buradan yatak alabilir miyiz? Bir tane alabilirsiniz. İki tane ama. Tamam iki tane alın o zaman. Of. Taşıması zor olacak ama. E bir tane alalım iyi. Tamam biz bunu alırız o zaman da. Nasıl taşıyacağız? Elimizde tutamıyoruz. Of. Yatakları alamadık. Gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet gideceğiz. Evet şimdi ücretsiz hediye varmış. Onu da açacağız arkadaşlar. Evet açacağız. Şöyle. Ee, arkadaşlar şey yanlış yere gittik. Yanlış yere gittik. Bu neymiş? Neyse şimdi biz en aşağı ineceğiz. Yani kapı çıkışa gideceğiz. Ee, gidelim o zaman. Evet arkadaşlar. Bir e, şeye geldik. Hediye dükkanına. Hediye dükkanına geldik. Yani gene butona basacağız işte. Ee, bakalım ne çıkacak bu sefer. Sırada yok ki.
Oo, pakete bak. Acayip güzel. Lan. Bu muydu yani? Bir de bu kıyafet bana olmaz ki. Of, anahtarlıklar güzel ama diğerkinler bana olmaz. Aman neyse alalım, güzel işte. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi biz eve gidelim. Gidelim işte. Arkadaşlar sesim duyulmasıydı, du, duyulmadıysa pardon. E, çünkü şey e, bağırmayı unuttum. Neyse evet eve, eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar eve geldik. Şimdi şu kıyafetleri şurada bir yerde dolabımız vardı ama şu kutunun içinde herhalde. Bir yerdeydi o. Şurada bir yerde. Ee, biz o biz dolap almıştık. Birazdan siparişi gelecek. İşte yanlış söyledim. Ee, siparişi gelecek birazdan. Dolap siparişi. Ee, bu kıyafetlerimizi ona koyacağız. Evet arkadaşlar dolap siparişimiz geldi. Şuraya yerleştirdik. Ee, şimdi e, kıyafetleri dizelim şöyle. Bu asılıyor mu acaba? Yok. Bunu çöpe atacağız. Ama çöp nerede arkadaşlar? Göremiyorum. Çöp yok lan. Çöp. Çöp alalım. Arkadaşlar e, size bir hile göstereceğim şimdi. E, şimdi burada karakterleriniz var, görüyorsunuz. E, şöyle yapınca bir karakter yukarı çıkıyor ya. Sonra onları bırakıp çarpıya basıyorsunuz. Ha, neden olmadı? Dur bir daha yapalım. Şöyle. Evet oldu. Bırak hemen çarpıya bas. Niye olmuyor? Daha demin yaptım ama.
Heh, oldu. Şimdi buna basıyoruz. He. Niye olmadı? Daha demin olmuştu. Dur bir daha yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar olmuyor ya. Bir dakika. Daha demin yapmıştım. Arkadaşlar olmuyor. Ama lan olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Aslında oluyordu benden daha demin oldu. Ama şimdi niye olmuyor bilmiyorum. Ee, neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Şu karakter ay kıyafetleri de yerleştirelim şöyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Пластилин. Детка, зовут меня только по-братски. Помню, любовь тебе копия пиратской. Как прикасаться, ведь ты не касаться. Ты непригодна, копия.